Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Kahramanmaraş'ın ve bölgenin en kapsamlı alışveriş merkezi Tütüncü AVM, Kahramanmaraş'ın düşman işgalinden kurtuluşunun 102. yılını özel dev bir çekiliş gerçekleştirerek 15 çeşit ürünü alışveriş şartı olmadan hemşerilerine hediye etti.
Yıl dönümüne özel çok güzel bir çekilişle tüm müşterilerimize alışveriş şartı olmadan, hiçbir şekilde alışveriş şartı olmadan tam 15 kişiyi kayıtsız şartsız hediye dağıttık burada. Ve burada tüm halkımızı, yani yaklaşık 8 bin ila 10 bin kişi katılım var. Çok yüksek bir katılım oldu. Bununla alakalı tüm Kahramanmaraş halkına teşekkürleri borç bilirim. Özellikle dediğimiz gibi tekrardan ülkemizin 102. Kurtuluş Yıl Dönümünü 13 Şubat coşkusunu buradan kutluyorum Tütüncü AVM olarak. Tütüncü AVM her zaman halkından kazandığını halkına vermeye devam ediyor. Bununla alakalı biz de kurtuluşa özel karınca kararınca hediyeler vermeyi düşündük. Halkımız da bu şekilde 15 tane büyük hediyeyle mutlu etmeyi düşündük. Elhamdülillah bunu da burada sıcak bir şekilde tek tek çekiliş yaparaktan tüm Kahramanmaraş halkına, müşterilerimize takdim ettik.
Peki efendim, kampanyalar devam edecek, hediye çekilişleri devam edecek. Bizden ayrılmayın gibi bir şey istiyorum.
Evet. Ben buradan Kahramanmaraş halkına, müşterilerimize seslenmek istiyorum. Tütüncü AVM'de kampanyalar, çekilişler, yani yıl 365 gün, 7 gün 24 saat devam ediyor. Tüm ürünlerimizde, tüm reyonlarımızda, tüm kampanyalarımız devam ediyor ve özellikle buradan duyurmak istiyorum. Bu şekilde hediye çekilişlerimiz yani her ay, her ay devam edecek ve ekstradan buradan şunu da duyurmak istiyorum Tütüncü AVM'ye. Tütüncü AVM'den Kahramanmaraş halkına tüm ürünlerimizde koşulsuz, şartsız, kefilsiz, senetsiz 36 ay elden taksit alışverişlerimiz devam ediyor. Bununla alakalı ve aylık rutin çekilişlerimizde, hediye çekilişlerimizde tüm Kahramanmaraş halkını bekliyoruz.
Değil mi? Hemen okuyalım. Öbür mikrofonu da alalım. Öbür mikrofon nerede? Tamam, bir dakika.
İlk hediyemiz Fatma Musa.
Fatma Musa burada mı? Eli göreyim, ha nerede?
AVM'den ilk hediyemiz Fatma Musa'ya hediyesini takdim ediyoruz.
Fatma Hanım için kocaman bir alkış alalım. Bizi nerede duydun? Buradaki çekilişi nereden duydun abla? Buradan geçerken ben mi çağırdım? Evet. Dedim değil mi sana, bak sende şans olabilir, gel katıl diye. Teşekkür ederiz. Bizi kırmayıp buraya kadar geldiği için hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Evet, Tütüncü AVM'nin bu kurtuluş gününde kendisi...
Evet, AVOX ısıtıcımız da Muhammed Kurt Bey'e çıktı.
Muhammed Kurt burada mı? Sen mi? Veliahtı. Telefonumuz çalıyormuş galiba.
İsminiz neydi? İyi karıştır. Altını üstünü karıştır bak şöyle bir ha. Oku bakayım.
Oku oğlum.
Mehmet Suatan.
Suatan Kolay.
Mehmet Suatan Kalay. Nerede? Başlayacağım. Evet dayıcım. Bismillah de oku bakayım. Bismillah de de oku bakayım.
Elife Gözü Kara.
Elife gözü kara. Şurada bir ablam orada mı? Al. İki tane mi?
Hayırlı olsun.
Ne demek? Heh. Şöyle. Gül korkusuz. Elektrikli süpürge. Buyur kardeşim. Evet, şimdi kim çeker?
Efe Bayraktar.
Meryem Kaya.
Meri. Tabii.
Tuğba Gören.
Kim?
Tuğba Gören.
Tuğba Gören. Burada mı Tuğba ablam? Bizim olur veririk. Varmış da küçük mesele de. Evet.
Güle güle.
Bir dakika. Siz de okuyabilirsiniz.
Erhan Arslan.
Erhan Arslan. Ne? Sandık var, avize var. Sefa gitti. Gitti. Gidenlerden kime çıktı? Lan neşem yerine geldi ya.
Seda Yürür Durmaz.
Seda Yürür Durmaz. Burada mı?
Geçecek misiniz abla?
Seda Yürür Durmaz. Yok değil mi?
Manşet. Gerçek çok net.